Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır aranızda yokum. Ee, sosyal medya hesaplarımdan da paylaşmıştım. Abim e, vefat etti. E, biliyorsunuz ki hepimizin işte ay tutulması, güneş tutulması ve tabii ki beraberinde akrepte bir dolunayın olması birçoğunuzda e, kişisel olarak hastalıklar veya para kayıpları veya ailesinde yine böyle kayıplar veya yakın akrabasında, yakın dostlarında kayıplar olmuştur. E, bu tutulmalardan ve bu akrep dolunaydan e, kötü nasibini alanlardan biri de bendim. Buradan e, tabii ki kardeş acısı hiçbir acıya benzemiyor, hiçbir tarifi yok. E, geçer mi? Hiçbir zaman geçmez ama hayat devam ediyor. Çocuklarımız var, yaşamak zorundayız, ayağa kalkmak zorundayız. Zorundayım diye zordayım, e, buradayım. E, İnanın hiç gücüm, hiç dermanım yok ama e, dediğim gibi her şeye rağmen hayat devam ediyor. Şimdi her şeyden önce e, biliyorsunuz ki Mayıs ayı çok güzel bir ay, çok güzel değerlendireceğiz. Hemen şimdi abone olun, hemen yanında bildirim zil işareti tüm olana bir tıklayın. Şöyle Mayıs ayını bugünlerde abimin vefatından dolayı e, yayın yapamadım ama Mayıs ayı bu yılın en iyi aylarından biri ve hiçbirinizin de bu özel günleri iki günde bir, üç günde bir videolar çekip bütün hatırlatmaları ve ritüellerini size söyleyeceğim. Lütfen kaçırmayın. Bildirim işareti tüm olana şöyle bir tıklayın. E, kaçırmanızı istemiyorum. E, çok kötü şeyler yaşadık. Çok e, kötü, kötü. Yani iki bin yirmi dört yılı daha doğrusu boşanmalarda da tarihe damgasını vurabilir. E, birçoğunuz e, ciddi ayrılıklar yaşadı. Kimi evlilikleri bitti gibi gibi hepimize büyük belirli haritalarımızdaki açılara göre belirli zararlar verdi. Ne diyelim, bundan sonrası için güzel olsun diyorum. Şöyle abim için de dualarınızı bekliyorum. Burada o kadar güzel insanlar varsınız ki sizleri çok seviyorum. Ee, yakınını kaybeden herkes bu acının ne demek olduğunu çok iyi bilirler. İnanın ayakta halen zor duruyorum. Toparlanamamdır diye de düşünüyorum. Evet, Hıdrellezimiz var biliyorsunuz. Baharın böyle gelişi mükemmel. Hani vardır ya, hep böyle halk dilinde söylerler. E, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez diye. Bakın ben buna çok inanıyorum. Belki beş yıldır burada program yapıyoruz ve beş yıldır e, şunu söyleyeyim, beraber yaptık. Çoğunuzla uzun zamandır takipçilerim var, abonelerim var. İnanın Hıdrellez'de yapacağımız ritüel bir yıl içerisinde, tabii siz uçuk kaçık bir şey istemiyorsanız, hakkınızda hayırlı olma, olmayan bir şey istemiyorsanız onu bilemem. Çünkü Rabbim hakkımızda hayırlı olmayan bizleri düşünür her zaman. Hakkımızda hayırlı olmayan hiçbir şeyi bizim hayatımıza vermez. Bir kere bunu bilerek isteyin. Ee, inanın göreceksiniz ki o bir yıl içerisinde yaptığımız andan itibaren önümüze nasıl gelecek? Hıdrellezimiz var, çok güzel. Bundan sonra çok Mayıs sonuna kadar çok güzel günlerimiz var. Onları tek tek değerlendireceğiz ve hayatınızın nelerin değiştiğini, neler olduğunu göreceksiniz. Bu arada küçük bir hatırlatmak istiyorum. Bakın katıl butonu var, abone olun hemen yanında. Orada mutluluğun sırları var. İnanılmaz güzel videolar var. E, mutlaka bakın, aşk ritüelleri demiyorum. Aşk ritüellerini alırsanız sadece aşk ritüellerini görüyorsunuz. Ama mutluluğun sırlarını alırsanız e, kesinlikle ve kesinlikle hepsini görüyorsunuz. Hem aşk ritüellerini görüyorsunuz, hem mutluluğun sırlarınızı şöyle baştan sona şöyle hayatınızı bir kodlayarak, bir düzenleyerek geçirin. Artık güzel şeyler yaşayalım. Biliyorum hepimiz, ben de dahil olmak üzere. Ben bir de üstelik Sadasati yaşıyorum. Bakın Sadasati'ye girenler var mı? Ay burcu kova bitirmek üzere, bir buçuk yılı var. Ay burcu balık, Ay burcu koç olanlar. Şu an balıklar tam ortasındalar Sadasati'nin. E, kovalar bitirmek üzere, balıklar ortasında ve koç Ay burcu diyorum bakın. Ay burcu koç olanlar da daha yeni giriş yaptı. Sadasati'nin ilk girişinde e, çok genç yaşta annemi kaybettim. Annem daha çok gençti. Annemi kaybettim. Sadasati'nin bitimine yakın e, yine elli dört yaşında, yani elli dört yaşındaydı abim. elli üç hatta elli dörde girmemiş. elli üç yaşında abimi kaybettim. Sadasati çok zor. Bununla alakalı konuşacağız. Tam bununla alakalı program çekecektim. Böyle kötü bir olay yaşayınca maalesef ki çekemedim. Evet, altı, beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece beş Mayıs'ın gecesinden başlayıp altı Mayıs'ın gecesine kadar devam eden Hızır Aleyhisselam'ın bizlere ne isteğimiz varsa, ne dileğimiz varsa böyle e, kapılarımıza tek tek gelecek ve ne istiyoruz bakacak ve hakkımızda hayırlı olanları gerçeğe dönüştürecek. Bakın biliyorsunuz ki beni tanıyorsunuz yıl, e, yıllardır. Benim ikizlerim var. Ben doktora gidiyorum. Bakın burayı çok iyi dinlemenizi rica ediyorum.
Bir tane doktor değil, kaç tane doktora gittim. Doktora gidiyorum, <clears throat> ikizlerimin iki erkek olduğunu söylüyor. İşte geniş çaplı ultrasonlara giriyorum. İşte dört boyutlu, üç boyutlu falan ultrasona giriyorum. İki erkek bebek. Bir gün Hıdrellez, hiç unutmuyorum, hamileliğimin de son aylarına gelmek üzereyim. Artık cinsiyetler netleşmiş. Rabbimin yüceliğine, Hızır Aleyhisselam'ın isteğimi Rabbime nasıl ulaştırdığını bakın. Ve ben oraya şunu söyledim. Allah'ım dedim, bir oğlum bir kızım olsun. Ne olur. Mucizeleri yaratan ve veren sensin. Lütfen dedim, benim bir oğlum bir kızım olsun. Ve doğum yaptığımda bebekler bir erkek bir kızdı. O yüzden ben e, bu Hıdrellez'e altı Mayıs'ta çok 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 inanıyorum, güveniyorum. Her şehirde, her yörede, her bölgede farklı bir şekilde ritüeller yapılır ama benim e, yaptığım gibi yapmak isterseniz ki yapın, yapın. Ben e, çok seviyorum. Bakın, elinize bir kalem alıyorsunuz. beş Mayıs gecesinden başlıyorsunuz. İnşallah lütfen bunu bütün sevdiklerinize bu videoyu gönderin. Ve herkes, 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 herkes yapsın. Hadi bakalım, bu videoyu herkese gönderen, kaç kişiye gönderdiyseniz o kadar dileğiniz kabul olsun. Katıl butonundan bizlere destek atanlar, sizlerin adına ben yapacağım zaten. Burada teşekkür var bakın. Ee, oradan bizlere teşekkür atan arkadaşlarımızın e, yorumlar, yorumlara katılın arkadaşlar. Yorumlarda göreceğim. Tek tek sizler için de belki benim enerjim, belki benim duam geçerli olur. Sizler de lütfen dualarınızın içine o kağıda beni de yazın. E, birbirimize karşılıklı dua edersek çok güzel olur. E, yapacağım tek tek yoruma katılanlara, özellikle destek atanlara hiç unutmayacağım, teşekkür edenlere. Şimdi oraya bütün dileklerinizi kağıda yazıyorsunuz. Şimdiden e, çekiyorum ki kırmızı bir kurdele alın. Eğer ki son dakika, son saatlerde görmüş olsanız dahi evde kırmızı bir tişörtünüz varsa kullanmadınız, kırmızı bir beziniz varsa o da olur. Bütün her şeyi yazdınız ve şunu söylüyorsunuz: hakkımda hayır olan tüm güzellikleri gerçeğe dönüştür. Rabbim Hızır Aleyhisselam ulaştırsın sana diyorsunuz ve yazdınız. Onu altıncı günü, bakın beşinden itibaren görenler yapacak. Altısında da görmüş olun. Altısında gece saat on birde son arkadaşlar. Ee, güzelce yazıyorsunuz. Onu bir tane gül ağacının dibine kurdeleyle böyle güzelce katlayın. Besmele çeke çeke, besmele çeke çeke, besmele çeke çeke. Gül ağacının e, böyle dalına onu güzelce bağlayın. Bir gece kalacak. Bakın bir gün, yani bir gün kalacak orada. Çünkü e, e, anlatılana göre Hızır Aleyhisselam oradan gelip açıp okuyacak. O yüzden asılı kalacak, açıkta kalsın. Peki derseniz ki Ceyda Hanım ben gül ağacı bulamam derseniz, ben bazı yıllarda ben de bulamıyorum. Evinizde bir çiçeğiniz varsa, şöyle büyük çaplı şöyle bir çiçeğiniz varsa onun dibine veya dışarıda güzel yine bir çiçek varsa onun dibine, ama gül ağacı olursa çok daha mükemmel, çok daha güzel. Bir gece kaldı arkadaşlar orada. Ertesi gün onu alıyorsunuz ve elinizle hafiften güzelce e, toprağa eşeliyorsunuz ve içine o yazdığınızı bir hafiften üstüne kapatıyorsunuz. E, ve inanın bir yıl içerisinde orada yazdığınız e, isteklerin, arzuların, niyetlerin nasıl gerçeğe dönüştüğünü kendiniz de şaşıracaksınız. Ben inanıyorum ki hepinizin gerçekten olacak. Şimdi şöyle altlara, ritüel bitmedi, başka bir ritüel daha vereceğim. Şöyle altlara, bütün dileklerim kabul oldu çok şükür yazın. Onar tane bütün dileklerim kabul oldu çok şükür. Şöyle enerjiyi yükseltelim. Şöyle yazalım. Bütün dileklerim kabul oldu çok şükür. Evet, arkasından da yine beşinde mi gördünüz, altısında mı? Eğer ki aşk için yapacak olanlar varsa, şu an evli değilsiniz, evlenmek istiyorsunuz ya da hayatınızda biri var veya yok, boşsunuz veya evliliğinizde sıkıntı, problem mi var? Evet, hemen bileğinizin şurasına kırmızı bir kalemle kalp çiziyorsunuz ve e, kalbimin sahibini benimle buluştur diyorsunuz. Kalbimin sahibini benimle buluştur. Kalbimin sahibini benimle buluştur. Bunu gün içerisinde defalarca tekrar ediyorsunuz. Defalarca tekrar ediyorsunuz. Bakın e, ben inanıyorum olacak. Çünkü herkes farklı farklı bir şeyler yapıyor ya. E, gerçeği, gerçek ritüeli budur. Aman e, yani çeşit çeşit yapmanıza gerek yok. Bu çok yeterli. Çünkü e, bu anneannelerimizin, anneannemizin annesinin asırlar, yıllar önceden geleneksel olarak e, bu şekilde yapılıyor. Sizlerin de e, bu şekilde yapmanızı önemli rica ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Lütfen Instagram adresime de gelin. Ceyda alt tire yaşam alt tire koçu adresine de bekliyorum. Hepinizi oradan da yine paylaşımlarımızı yapacağız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Bütün güzel dilekleriniz, hayalleriniz, niyetleriniz Hızır Aleyhisselam'ın aracılığıyla inşallah gerçek olur. Hoşça kalın.